Nüfusta benim ailemin iki dede geriye doğru kaydı var. Yani benim birinci dedemin adı Gazi, ikinci dedemin adı Ahmet. Nüfusta bunlar var arkadaşlar. Ahmet dedemin babası geçiyor bir de. Ahmet dedemin dedesi yok. Ve soruyorum büyüklere, aile büyüklerine, onlar da bilmiyorlar. Bunların mezarında da herhangi bir yazı yok. Sarıklı bir taş. Baş tarafında duruyor Ahmet dedemin. Biz onu güncelledik, adını yazdık. Doğum tarihi, ölüm tarihi bilinmiyor. Sizin dedelerinizin ve ebelerinizin ölüm tarihleri, doğum tarihleri nereye kadar gidiyor? İki dede geriye doğru gittiniz. Onun dedesinin adını bilen, onun ebesinin adını bilen var mı? Ve mezar taşında ne yazıyordu? Yazı var mı? Kur'an harfleriyle veyahut da e, Latin harfleriyle herhangi bir yazı var mı arkadaşlar? Bizde yok. Biz Ankara'da yaşıyoruz ve dedelerimin nüfus kaydı Ankara'dır. Daha geriye giden yok. Sizde nedir? Lütfen yazın.